Geri istedin.
Hadi lan.
Kaçtın hadi. Bir kez daha kaçtın. Vurdun. Ananı satayım. Arkadaşlar gol gördünüz mü? Ananı avradını. Arkadaşlar nasılsınız? Evet, bugün sizlerle beraber PES Draft oynuyoruz kuzenimle. Daha fazla için lütfen videoyu beğenin arkadaşlar.
Evet, takımlar geliyor. Aha.
Evet.
Sen yüksek başladın lan.
Ben tabi oğlum yüksek başlayacak abim.
88. Geliyor.
Hadi bakalım.
Aha. Bas.
Bana bok gibi attı arkadaşlar. Hemen kadromuzu düzenleyip geliyorum.
Benim takım.
Oha.
Ananı avradını bilmem senin ne
Amına koydum.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Bence ben yeneceğim gibi de yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oha. Arkadaşlar takımları kurduk.
Öyle. Benim takımım.
Karşı taraf tecavüz ediyor tabi. Şuna bak lan. Mbappe, Neymar. Defans orta sahada kim mi? Kalede Courtois.
Yok amına.
Arkadaşlar bileğime güveniyorum ben. Evet arkadaşlar maça başlıyoruz.
Hadi.
Evet arkadaşlar maça başladık.
Evet, başladık takım.
Güzel bir maç dilemekle.
Evet, takımları göstermiştik zaten.
Firmino arayı gördü. Cuadrado hadi oğlum.
Hadi bakalım.
Al kırdım kırdım.
Ah be açamadı.
Hayır.
Allah Allah.
Ay! Arkadaşlar ta piyaniste bir de sol ayak attı lan adam.
Piyaniş miydi?
Hı hı.
Piyaniş mi?
Biliyorsun oğlum bu nasıl vursun başka adam.
Doğru.
Cuadrado. Aha free kick arkadaşlar. 90 metre gol mü geliyor?
Aynen aynen. Aynen.
Piyanist güzel falsa verir bence. Gol. İnanıyoruz.
Ah be.
Girmedi. Hadi devam et, devam et, devam et. Tamam taç taç güzel.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar. Hayır be.
Aldım Busquets.
Hayır.
Busquets. Ah be.
Arkadaşlar yok, ondan bir şey çıkmaz.
Aha.
Vurdun kafayı. Helal.
Lan nasıl lan, ben daha önce bastım.
Çok güzel. Önemli olan şey değil ki oğlum, önceden basış. Koştun.
Doğru, boy uzunluğu da var da.
Ah be arkadaşlar atamadık. Hadi oğlum.
Adamda süre var ya, defans. Defans uzun. Bizim defans da uzun da yani o kadar değil.
Arkadaşlar hadi. Hadi oğlum. Ah be şut yanlış çektim arkadaşlar ya.
Yes be.
Arkadaşlar orta saha hakimiyeti tamamen tamamen bizde.
Hadi.
Ah be. Geri döndün. Kaçtın. Geri istedin.
Hadi lan.
Kaçtın hadi. Bir kez daha kaçtın. Vurdun. Ananı satıyor. Arkadaşlar gol gördünüz mü? Ananı avradını.
Bizim kaleci mal ya.
<laughs>
Ne kadar komik.
Abi çok güzel goldü. Paslar gördünüz mü arkadaşlar? Al ver al ver oldu.
Okay.
Ver kaç.
Ya Neymar boş arkadaşlar. Neymar oynamayı biliyor mu ki?
Koşamıyor ki.
Çok güzel.
Neymar'ın normalde koşması lazım. Koşamıyor. Aha.
Oha! Faul değil mi hocam?
Faul topa.
Hoca Mbappe. Kila hayır.
Gol. Durdu.
Arkadaşlar. Olmadı. Bu hiç olmadı bu gol. Hadi Firmino. Arkadan ittir oğlum. Az ittir be. Hayır kaçırma.
Hadi Mbappe.
Kaçırtma. Mbappe.
Aha.
Kylian Mbappe. Ya Neuer oğlum kalede.
Oh be. Hadi lan koştum.
Neydi? Mbappe neydi? Şarkısı vardı ya TikTok'ta.
Yok lan o N'Golo Kante o.
À droite, Kylian Mbappé.
O farklı.
Kylian Mbappe diye vardı.
N'Golo Kante.
Okay.
Bu
Yeter lan yeter! Yeter!
adam gaza getirdim adamın oyuncusunu. Mbappe bende olsaydı şu an arkadaşlar yendiydik ya. Maç bittiydi.
Tabii canım tabii.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hayır. Çok yanlış oynadı. Hayır.
Lan nasıl geçti hemen?
Çıkartma. Bak daha da yanlış oynuyoruz. Karşı takım da yanlış oynuyor ama topu tabii ki de biz aldık.
Ya orada çok güzel vurmuştum ya.
Ya oğlum Salah oynayamıyor ya.
Ya nasıl faul ya?
Salah aldığım maaş var ya. Haram zehir zıkkım olsun diyeceğim kardeşim ya. Adam akıllı oyna artık ya.
Maaş para versin bu pes gerçekten ya.
Hayır, kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen?
Ne diyorsun lan? Oy çok güzel arayı gördü. Hadi oğlum. Kaybetme kaybetme. Helal.
Ya top açıldı oradan ya. Nasıl lan?
Çok güzel hadi. Attın Salah.
Ya nasıl lan? Ne oldu ya?
Faul.
Nasıl faul ya?
Faul oğlum bilin. Faul değil mi arkadaşlar?
Ya böyle bir şey var mı ya? Ya böyle bir şey var mı ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Onu kim söylüyordu lan?
Şey Ozan Tufan.
Oo, bu ne ya?
Neymar.
Arapasıyla adam hücuma çıktı ya.
Adam tuttu oradan ya. Aha.
Hayır. Hadi oğlum. Aldın, çok güzel.
Aha. Götüyle tuttu. Verdim pasını.
Lan koşun.
Hadi.
He. Girmez. Hayır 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 hayır.
Lan nasıl lan?
Neuer. Neuer. Hadi oğlum, hızlı başlatırsak bir gol şansı var.
Hayır, kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen?
Evet hadi lan.
<laughs> Ne diyorum?
Şaka. Şımardım biraz da. Pardon. Arkadaşlar pardon, biraz şımardık. Aha. Hata yapmayacaktım dostum. O hata yapmayacak.
Hayır ya, ben orada.
Arkadaşlar kuzenim oyunu maalesef terk etti. Benim yeneceğimi anladı. Neyse arkadaşlar, daha fazla video için lütfen video beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.